Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Efsanevi komutanlarda 3. nesilleri anlatmaya başlayalım. 3. nesillerde fiyat performans olarak en iyi komutandan başlamak istiyorum. Bu komutan tabii ki piyadelerde her şeyi değiştiren Guan Yu. Neden fiyat performans için en iyisi dediğimi hepiniz tahmin edebiliyorsunuzdur. 50 heykel basın, ilk becerisini 5 yapın, ondan sonra Guan Yu size bütün kapıları açsın. Guan Yu'nun becerilerini, diğer komutanlarla uyumunu, avantajını ve dezavantajını, her şeyini konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce bana destek olmak için like atıp, abone olup, yorum yapıp, hatta bağış atmak isteyen arkadaşlar için aşağıya bir tane bağış linki bırakıyorum. Haydi o zaman Guan Yu'ya başlayalım. Lord Heybetli Sakal Guan Yu. Arkadaşlar, Guan Yu'yu aslında bizim için çok özel yapan bir şey ilk becerisi. İlk becerisi çok absürt bir beceri değil. Şöyle bir özel yanı var. Guan Yu'nun uzmanlığı ilk becerisini tetiklemiyor. Eğer Guan Yu'nun uzmanlığı ilk becerisinin o özelliğini tetikleseydi Guan Yu yarım haliyle bizim için mükemmel bir komutan olmazdı. Mecburen fullemek zorunda kalırdık. Piyadelerde olay İskender Guan Yu'dan sonra hayal edemeyecekleri bir noktaya geçti. Bir ara ben 3. KVK'dayken, yani Karanlık Sunak'ta Guan Yu İskenderleri bedava dağıtıyorlar sandım. Çünkü karşı krallık A krallığıydı ve hepsi tartışmasız Guan Yu İskender giriyorlardı Anti'ye. Ve Guan Yu İskenderler bir arada acayip bir kombinasyon oluşturuyorlar. Bir piyade için yetenek ağacı, piyade, işgal ve beceri. Yani beceri yetenek ağacı bir piyade için yeni bir yetenek ağacı. Piyadede görmeye alışkın olmadığımız bir yetenek ağacı. Biliyorsunuz beceri yetenek ağacında genelde nükür komutanlar için çok uyumlu bir ağaç. Ve Guan Yu da bizim için bir nükür komutan. Aynı zamanda işgal komutan. Rallylaştığımız zaman Guan Yu gerçekten güzel rallileri olan iyi bir komutan. Çarkıfelek komutanı. Çarkıfelek'le beraber valisine de Leonidas geliyor. Guan Yu Leonidas oyundaki en yenilmez ikililerden bir tanesi. Guan Yu'nun uyumlu olmadığı bir komutan genel olarak yok diyebiliriz. Yani Guan Yu Joker komutanlardan bir tanesi. Leonidas'la zaten ölümsüz. İskender'le süper uyumlu. Guan Yu'nuz varsa ilk becerisini 5 yaptınız diyelim. Hiçbir şey bilmiyorsunuz değil mi? Gün batımında arkasına Sun Tzu atabilirsiniz arkadaşlar. Sun Tzu'nun o 5 hedefe birden vurması, Hedef için öfke doldurması, Guan Yu için ikisi beraber mükemmel uyumlu bir kombinasyon oluyor. Mor komutan demeyin. Yani Sun Tzu ile Guan Yu acayip uyumlu bir şey oluyor. Ve Guan Yu'nun biz artık becerilerine geçelim yavaştan. İlk becerisi Savaş Azizi. En çok üstünde duracağımız becerisi bizim için bu olacak. Şunu da söyleyeyim. Piyadelerin Guan Yu'yu fulllemesi lazım. Öyle ilk becerisi 5 Guan Yu yaptım oynayayım diyorsanız bu sizin çok oynayabileceğiniz bir komutan değil. İlk becerisi 5 Guan Yu gün batımında kullanırsınız. Kanyonda işte kullanırsınız. Altın krallıklarda kullanırsınız. Belki çok zorlarsanız meydana göstermelikten çıkarsınız. Ama ilk becerisi 5 Guan Yu o sandığınız kadar çok güçlü bir komutan değil. Sadece ilk becerisinden bizim alacağımız şey gücü değil başka bir şey. Onu da beceriyi konuştuktan sonra değinelim. Savaş Azizi. Etkin beceri, öfke gereksinimi 1000. Arkadaşlar standart 1000 öfke istiyor. İleri dönük yelpaze şeklinde bir alanda bulunan en fazla 3 düşmana doğrudan hasar verir. Bir piyade alan vuruyor, 3 düşmana kadar hasar veriyor. Hasar faktörü 2000. İkincil komutansa hasar 1000'e düşüyor. Yani Guan Yu'yu aldınız diyelim, asla ikinci komutan yapamazsınız. Çünkü 1000 vuramazsınız Guan Yu'yla. Yetenek ağacı da kendisinin nükür olduğu için, yetenek ağacı da çok güzel olduğu için Guan Yu'yu asla ikinci komutan olarak yapamazsınız. Çünkü gücü resmen çok fazla düşüyor. Her bir hedefe verilen hasar eklenen hedef başına %15 azalır. Yani klasik YSG ve diğer alan vuran komutanlarda olduğu gibi %15-15 hasar azalıyor. Zaten 2000 çok yüksek. Yani %15 demek 300, 300 azalacak. Yani 1700 vuracak. Neredeyse Cengiz Han kadar hasar vuruyor. Aynı zamanda tüm hedefler 3 saniye boyunca susturulur. Ya biz şu ana kadar Elsit'te gördük susturma. 1 saniye susturuyordu. Elsit 1 saniye susturuyor. 1 saniye. Elsit Herman uyumlu falan diyoruz değil mi? Yani Herman işte ne kadar susturuyor? 2 saniye susturuyor. Elsit Herman yapacaksın da ancak denk gelecek 3 saniye susturacak. Guan Yu direkt 3 saniye kemiksiz susturuyor. 3 saniye çok büyük bir rakam. Ya 3 saniye bu oyunda çok büyük bir rakam. Zaten 6-7 saniyede öfke atıyorsun. 3 saniye susarsan öfkeni vuramayacaksın. O sırada seni eritecekler. Sonra canın azaldığı için etkin beceriyi vursan bile çok az vuracaksın. Yani neden gün batımı veya diğer şeyler dediğimi anlamışsınızdır. Biz Guan Yu 2000 vurması bizim için önemli değil. Guan Yu isterse 1000 vursun.
3 hedefi de 3 saniye boyunca susturduğu zaman tek bir hedefi de susturmayacak. Elsid ve Herman'ın en büyük dezavantajı tek bir hedefi susturuyor. Guan Yu tüm hedefler diye altını çizmiş. Buradaki en önemli nokta tüm hedefler demesi. Antik'te Guan Yu İskenderler şov yapıyor dedim. Bedava dağıtmış gibi herkes Guan Yu İskender de demiştim. A krallıkları, A seviye yani Top 32 krallıkları Antik'te bir dönem sadece Guan Yu İskender kullanıyordu. Bakın YSG falan demiyorum. Ramses YSG'ler bir şeyler hiçbir şey demiyorum. Guan Yu İskender kullanıyordu hepsi. Çünkü bir tane Guan Yu'nun susturmasına yakalanmasan diğer Guan Yu'nun susturmasına yakalanıyordun. Yani alanda kaçma ihtimalin yok. Hepsi muhakkak bir tane susturmaya yakalanıyordun. Birbirlerini de besliyorlar bu sayede. 3 hedefi de 3'er saniye susturmak ne demek ya? Yani 5'e 5 vs atacaksan Guan Yu yarım falan demeyeceksin. Mecbur meydana Guan Yu ile çıkacaksın. Çünkü karşıdaki 3 düşmanı 3'er saniye susturduğun zaman zaten sana 3 komutan beceri atamayacak. Sen 5 komutanınla karşıyı çok daha hızlı eriteceksin. Bu beceri oyunda çok absürt bir beceri. Ben oyunun yapımcısı olsam piyadeciler bana küfretmesin ya da diğer free to play arkadaşlar küfretmesinler. Bu susturma becerisini ben uzmanlığa eklerdim. Yani Guan Yu'yu fullemeden susturamazdınız. 1 saniye susturur yapardım tek bir hedefi ya da 2 saniye. Guan Yu'yu fulllediğiniz zaman 3 saniye boyunca 3 hedefi sustururdu. Yani cidden uzmanlığa eklenecek kadar sağlam bir beceri. Guan Yu ilk becerisini 5 yapın, 10-10, 15-15, 50 heykel verin, açın dememin sebebi de bu ilk becerisi. Çünkü ikinci becerisine geçelim. 5 Kaplan General. Ya buradaki olay ikinci becerisi şehre saldırı arkadaşlar. Ya da işte bayrak saldırısı. Bu komutanın önderlik ettiği kıtaların normal saldırı hasarı %15 artar. Ayrıca normal saldırılar %10 ihtimalle hedefin saldırısını 3 saniye boyunca %30 azaltır. Yani normal saldırı hasarımız %15 artıyor. %30'da düşman saldırısını azaltıyoruz. Rally için Guan Yu piyadeler çok kullanılan bir şey değil. Evet, bayrakta kullanılıyor. Fetih sezonunda şöyle çok değişti. Mesela atıyorum adam bir tane beceri koyuyor komutanın. Rally becerisini, başka bir becerisini. Herald'ın mesela becerisini koyuyor. İşte burç görevi olarak Herald'ı koyuyor. Başka bir komutanı koyuyor. Sen ne yapıyorsun? Guan Yu Leonidas rallisi açıyorsun. Ya da bambaşka bir rally açıyorsun. Fetih sezonunda kale burcu becerileri, 8'lik savaş demiyorum, fetih sezonu için konuşuyorum. Oyundaki dinamikleri çok değişiyor. Yani Guan Yu'yla bayrak rallisi açılabiliyor.
Normalde çok tercih edilmiyor. Çünkü zaten bayrakları piyadeler tuttuğu için ya da Zenobyalar tuttuğu için ya okçu açıyorsun ya da okçu açman lazım. Ya ama piyade şehre saldırma da çok tercih edilmiyor arkadaşlar. Zaten piyadeyle niye şehre saldıracaksın ki? Hani katıldın ralliye gitti diyelim 15 dakika yol ordun. Zaten dönene kadar kesiyorlar seni. En güzeli o konuda süvari. Atıyorsun abi süvaride Belisarius'unu, Çağ Çağ'ını. Fark etmiyor ya. Ne atarsan at. Arkaya Lancelot atarsın, mızraklı ejderha süvarisi atarsın. Hiç fark etmez. Zaten ordun kesilmeden hızlı bir şekilde Belisarius'la dönebiliyor. Ama piyade ne kadar hızlı olursa olsun yavaş. Yarı yolda kesilme ihtimali var. O yüzden ben piyadelerin şehir saldırılarını sevmiyorum. Üçüncü becerisine geçelim. Gu Shang'un katliamı. Umarım doğru okumuşumdur. Pasif beceri. Bu komutanın önderlik ettiği piyade birimlerinin saldırısı %30 ve intikal hızı %15 artar. Yani bakın, saf kemiksiz piyadeye %15 hareket hızı veriyor. İskender Guan Yu dememizin bir sebebi de bu. Guan Yu'nun %15 hareket hızı var. Bir piyade için çok yüksek bir hareket hızı ve kemiksiz. Yani düz alanda İskender Guan Yu gayet hızlı. Yani Guan Yu İskender. Devam ediyorum. Savaştan ayrıldıktan sonra hafif yaralı birimlerin bir kısmını iyileştirir. İyileştirme faktörü 1. Kısa süreli savaşlar için bence güzel bir beceri. Niye? Vur kaç vur kaç yaptığın zaman ordunun canı azalıyor ya. Yani şöyle düşünelim. Sen 250 bin ya da 300 bin askerle sahaya indin. Biriyle vuruştun ya da adam ana binasından çıktı, sana azıcık dokundu. Askerlerin 290 bine düşüyor. 1K ağır yaralı aldın ya da almadın. Önemli değil. Sonra biri çıkıyor bir daha vuruyor sana, geri kaçıyor. İşte 280 bine düşüyorsun. 270 bine düşüyorsun. Buradaki iyileştirme faktörü o askerlerini en azından çok fazla düşürmüyor. Çünkü hafif yaralıları iyileştiriyor. Öyle düşünün. Hafif yaralıları iyileştirmek bu konuda avantajlı. Kısa süreli seni rahatsız eden düşmanlara karşı ama. 3 tane özelliği var ve her biri birbirinden güzel. Ve piyadede fark ettiniz mi bilmiyorum. İlk defa bir piyade savunma sağlık değil saldırı yönünden saldırı yönünden öne çıkıyor. Yani Guan Yu ile full atak, atak, atak. İskender de zaten atak komutanı. Ve %30 saldırı çok büyük bir rakam. Piyadenin atağını çok yükseltiyor. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. O piyade sanki piyadelikten yavaş yavaş çıkıyor. Çünkü atak, saldırı, atak ama kendisini koruyacak buff'ları fark ettiğiniz gibi Guan Yu'nun çok yok. Hani piyadeyim gelin bana vurun muhabbeti Guan Yu'da yok. Guan Yu'da eğer birileri size vuruyorsa Buna izin vermemeniz lazım. Ya kaçacaksınız ya farma gireceksiniz. Arkadaşlarınızın yanında olacaksınız. Bir şekilde oradan kurtulacaksınız. Odak yemeyeceksiniz. Gelin bana vurun. Bana hiçbir şey olmaz. Ben piyadeyim devri Guan Yu'yla maalesef kalkıyor. Guan Yu'nun bakın silahı gibi, yani ucu keskin ama korumasız. Düşmanı yok eder ama kendisini koruyan bir silah kullanmıyor Guan Yu. Aynı kullandığı silah gibi. Yani kendisini koruyan becerileri olmadığı için, hareket hızı olduğu için size oyunda bir tane avantaj veriliyorsa buna bir tane de dezavantaj ekliyorlar arkadaşlar. Oyunu böyle düşünmelisiniz. Artısıyla eksisiyle. Yani benim hareket hızım varsa oyun bana şunu demek istiyor. Demek ki ben odak yemeden bir yerlerden kaçabilmeliyim. O hareket hızı bende boştan yere yok. Yani kaçabileyim, hareket edebileyim diye vermişler. Her şey mükemmel komutan olmaz. Bunu aklınızdan unutmayın. Sizi full tank yapıyorsa hareket hızı hiç vermez. Çünkü zaten hem tanksın hem de herkesi yakalıyorsun. Herkesi kesersin. Hareket hızın var. Çok iyi vuruyorsun. Tanklığın da olursa yine aynı şekilde. Bir yerden sizden çalması lazım. Dördüncü becerisine geçelim. Yeşil Ejder Hilal Bıçağı. İsmi çok hoşuma gitti ya. Yani ben yeşil de severim zaten. Pasif beceri, Savaşın Azizi tam olarak bir düşmana isabet ettiğinde %50 ihtimalle ek hasar verir. Hasar faktörü 1000. Beceri 2 ya da daha fazla düşmana isabet ettiğinde %50 ihtimalle hedef alınan düşmana ek hasar verir. O da 1400. Yani Savaş Azizi neydi? İlk becerisi. Siz bir kişi 2000 vurduğunuz zaman dördüncü becerisi %50 ihtimalle 1000 vuruyor. Eğer 2 ya da daha fazla düşmana isabet ettiyse 2400 daha vuruyor. Yani 2001 burada vuruyorsun düşmana. 2400 de burada vuruyor, 1400 de burada vuruyorsun. 3400 vuruyorsun. İsabet etmeme şansı yok savaşın azizi. Yani antiklere girin bir sürü insan. Zaten savaşıyorsan birebir vs atmıyorsun. Savaşıyorsan muhakkak alanda birileri daha oluyor. Hiç kimse olmasa karşı düşmanın birkaç kıtası oluyor meydan savaşında. Onlara da Guan Yu'nun alanını çarpmama ihtimali yok. Guan Yu'nun alanı gayet güzel. Yelpaze herkesi gayet kapsayabiliyor. Güzel bir alanı var ve kemiksiz vuruyorsun. Dördüncü becerisinin de bu kadar etkin ve aktif nuke damage olması çok ekstrem yapıyor komutanı. Yani o kadar sağlam vuruyorsun ki ilk beceriyi vurdun. Dördüncü beceriyi otomatik vurdun. Üçüncü becerisi zaten sana saldırı veriyor.
Yani daha ne istiyorsun ki? Fark ettiniz mi? Bakın hala bir savunma, sağlık, düşmandan seni koruyacak bir beceri okumadık Guan Yu'da. Uzmanlık yeni beceri. Yani uzmanlığı diyorum ya, bir piyade oyuncusuysanız Guan Yu'yu fullemekten başka çareniz yok. Guan Yu yarım kullanılmaz. Guan Yu'nun bütün becerileri ekstrem. Kötü tarafı ikinci becerisinin rally olması. Yani şansa kalmış. İlk becerisini 5 yaptıktan sonra Guan Yu'yu açacaksın. 3 ve 4'e gitsin diye ilk başta dua edeceksin ama uzmanlığını açman lazım. Uzman Guan Yu olmadan bu oyunda yarım kalırsın. Okçu ve süvari oyuncularının yarım kullanabilir demem tamamen birinci becerisi yüzünden. Çünkü Guan Yu'yu kullanmak istiyorsan diğer becerilerini daha çok piyadeyle kullanman lazım. Çünkü piyade birimleri diyor, hem de birinci komutan yapman gerekiyor. Senin teman piyadeye debuff veriyorsa da Guan Yu önde ne kadar çıkabilirsin? Yani Guan Yu ikinci komutan yapabilsen keşke. Guan Yu YSG'leri çok uyumlu arkadaşlar. Hani mesela sadece Guan Yu yaptım diyelim. Alex'in Malex'in yok. Arkasına at bir YSG. Guan Yu ile beraber acayip alan vursun. Ve 60 level yapmak zorundasınız tabii ki kullanabilmek için. Uzmanlığını okuyalım. Yalnız atlı. Yeni beceri bu. Pasif beceri yine. Guan Yu kalkan kazandığında beceri hasarını da 3 saniye boyunca %15 artırır. Guan Yu bir yapıdan ayrıldığında kendi intikal hızını 3 saniye boyunca %100 artırır. Ben size dedim ya, bir artısı varsa bir de eksiklik vardır diye. Guan Yu'nun uzmanlığı size şunu diyor. Girdin alana, düşmanları yok ettin, ondan sonra kaçacaksın. Guan Yu sana diyor ki beni süvari gibi oyna. Ne yaptın? Antik'te savaşıyorsun, ona vurdun, buna vurdun. Baktın sen odak yiyorsun. Sizin taraf sayıca azaldı. Yanındaki taş madenine, mısıra, oduna girdin. Geri dön tuşuna bastın. Hareket hızın 3 saniyeliğine %100 arttı. Seni zaten yakalayamazlar. İskender'de de burada %30 hareket hızı olduğu için Guan Yu'yu besleyen Guan Yu İskender'le istediğin gibi alandan kaçabilirsin. Bir kalkan kazandığında beceri hasarı 3 saniyeliğine %15 artıyor. Bu beceriyi de es geçmeyelim. Guan Yu'nun bu becerisi işlemez muhabbeti var. İskender arkadaşlar ne yapıyor? Guan Yu ile İskender biçilmiş kaftan dedik ya, birbiriyle uyumlu. İskender zaten kalkan kazanıyor. Ya da Guan Yu'ya ne yapacaksınız? Su kolasının kalkanını alacaksın. Guan Yu böylece %15 beceri hasarını fazla fazla vuracak. %15 beceri hasarı az gibi görünebilir ama şöyle düşünün. %5 beceri hasarı efsanevi kolye ya da efsanevi tema. Gücün zirvesine şansımıza efsanevi tema geldi.
Hemen örnekte gösterelim. Ödülü arkadaşlar Ada Kalesi beceri hasarına artı 5. Yani beceri hasarı deyip geçmeyin. %15 beceri hasarı Guan Yu gibi beceri vuran bir komutan için mükemmel. İlk becerisi 2000 vuruyor. Dördüncü becerisi 1400 vuruyor. 3400. %15 buradan artıracaksın. İskender beceri vuruyor. Ya da YSG gibi komutanlar beceri vuruyor. Guan Yu böyle çok yüksek nüklemeşler çıkarabiliyor. Ama savunması yok. Savunmanın olmaması negatif değil ama şunu unutmayın. Zaten hareket hızı vermiş ki kaçabil diye. Eğer sen kaçmazsan ben Richard gibi, Martel gibi, Harold gibi ortaya atacağım kendimi. Vuracağım vuracağım. Ölene kadar savaşacağım dersen Guan Yu'yla yanlış oynarsın. İlk başta güzel rapor alırsın savaşın başında. Senin canın azaldıktan sonra kötü raporlar alırsın. Ben bu Guan Yu'yu sevmedim. Güzel rapor almıyor. Beni kâra geçirmiyor. Oyun stiline göre doğru komutanı seçip ona göre oynayın dememin sebebi bu. Telefonu çok kasıyor. Kalabalık olduğu zaman hiç düşmanı hareket ettiremiyorsun, seçemiyorsun vesaire. O zaman daha tank komutanlar, karşı saldırı hasarı yüksek komutanlar seçeceksin. Senin komutanın orada ölse bile güzel rapor alacak. Kendini swarmlatmayı seven komutanları alacaksın. Diyeceksin ki gittim öldüm, gayet güzel rapor almışım meydanda. Güzel tankladım. Guan Yu biraz oyunculuk istiyor. Ne yapıyor? Sen canı az düşman mı buldun? Gir Mısır'a oduna, hemen yapış onun arkasına. İki vur öldür. Nük damage'ini vur, geri çekil. Canın azaldı. Artık yarının altına düştü. O da sen yiyeceksin meydanda. Guan Yu çünkü tank olmadığı için de insanlar Guan Yu'ya vurmak isteyeceklerdir. Hele de canı azaldıktan sonra. Ne yapacaksın? Geri kaçacaksın. Ha, geri kaçmazsan Guan Yu senin için güzel komutan olmaz. Kaçarsan çok güzel raporlar aldım dersin. Guan Yu'yu çok seversin. Leonidas'la gerçekten çok uyumlu bir komutan. Genelde zaten 3. nesil komutanlar birbiriyle uyumlu geliyor arkadaşlar. Atilla Takeda birbiriyle uyumluydu. Beraber kullanın, mükemmel uyumu sağlayın diyor. Tek tek değinmeyeceğim. Leonidas da yelpaze şeklinde vuruyor ve Guan Yu'yu destekliyor. Kalan miktarı %50 seviyesine düştüğünde gelen saldırılar 3 saniye boyunca yüksek miktarda hasar azaltabilen bir kalkan etkinleştirme ihtimaline sahiptir diyor. Yani Leonidas da Guan Yu'ya kalkan veriyor. Bu yüzden uyumlu dedim. İskender kalkan veriyordu, Leonidas da kalkan veriyor. Guan Yu'yu bir şekilde koruyor. O sırada beceri hasarını artırıyor. Leonidas da Guan Yu ile o yüzden ekstra uyumlu yapmışlar. Guan Yu bizim için çok tatlı bir komutan. Kimi komutanlar oluyor? 200-250 tane heykel yatırıyorsun, 300 tane. Yani mor komutan kadar performans vermiyor. Ama Guan Yu öyle değil. Yani Elsit'e bugün 200 tane heykel yatırsan gerçekten seni tatmin etmez. Guan Yu'nun sadece birinci becerisi 50 heykelle yarım Elsit'ten daha güzel. Altını kesinlikle bunu çizelim.
Fiyat performans komutanı. Piyade oynamayan arkadaşlar 50 heykel versinler mi? Yani eğer gün batımında kullanırım, sürekli ben öyle altın krallık vesaire herhangi bir etkinlikte kullanırım diyorsanız verin. Meydanda 50 heykelli Guan Yu ile savaşayım diyorsanız çok tatmin etmez. Eğer bir full İskender'iniz varsa tabii ki Guan Yu yapabilirsiniz 50 heykelli. Guan Yu İskender araya atarsınız. Ama ikinci bir komutanınız yoksa, yani 50 heykel Guan Yu'ya vereceğim, arkasına da Santuzu atacağım diyorsanız fetih sezonunda, üzgünüm ama fetih sezonunda sizi parçalarlar öyle. Yani Guan Yu 50 heykel verip etinden sütünden faydalanacağınız bir komutan. Piyade oyuncular ise fullleyip etrafı dehşet ve korku salacakları efsanevi bir komutan. Benim için Guan Yu 10 üzerinden 8'lik bir komutan her haliyle. Sizler de Guan Yu hakkındaki fikirlerinizi, özellikle piyade arkadaşlar, fullemiş arkadaşlar, diğer arkadaşlara fikir vermek için yorumlara yazarlarsa çok sevinirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.